Herkese merhaba arkadaşlar. Techyol Bilişim ve Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi beşin en iddialı Android telefonlarından birini konuşacağız. Xiaomi on beş Ultra. Xiaomi bu modelle sadece bir telefon değil, adeta bir fotoğraf makinesi üretmiş. Hazırsanız başlayalım. Tasarım kısmında Xiaomi sınıf atlamış. on beş Ultra seramik arka yüzey, alüminyum çerçeve ve devasal kamera modülüyle oldukça dikkat çekici. Telefonu elinize aldığınızda premium hissi fazlasıyla geliyor. Ekran ise tam bir görsel şölen. altı nokta yetmiş üç AMOLED L T P O panel, Q H D Plus çözünürlük ve yüz yirmi hertz adaptif yenileme hızı telefonu ön plana çıkartıyor. Parlaklık üç bin nit seviyesine kadar çıkabiliyor. Bu da dış mekanda bile daha iyi bir görünürlük sağlıyor. Ekran Gorilla Glass Armor ile korunuyor. Performans kısmında Xiaomi on beş Ultra Snapdragon sekiz gen dört işlemcisinden güç alıyor. Bu çip dört nanometre üretim süreciyle geliştirilmiş ve performans anlamında rekor kırıyor. Antutu skorları iki milyon üzerine çıkmış durumda. Isı yönetimi için Xiaomi'nin geliştirdiği Loop Liquid Cool dört sıfır sistemi kullanılıyor. Uzun süreli oyunlarda bile sıcaklık stabil kalabiliyor. on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt U F S dört sıfır depolama alanıyla adeta mini bir bilgisayar gibi. Ama asıl büyü kamera tarafında başlıyor. Xiaomi on beş Ultra, Leica Summicron lenslerle donatılmış dörtlü bir kamera sistemine sahip. bir inç boyutunda elli megapiksel ana sensör, elli megapiksel ultra geniş lens, yine elli megapiksel üç nokta iki x telefoto ve elli megapiksel beş x periskop lensler bulunuyor. Leica'nın renk profilleriyle çekilen fotoğraflar inanılmaz doğal tonlar sunuyor. Yeni Leica Vibrant modu profesyonel D S L R kalitesine çok yakın sonuçlar veriyor. Gece çekimleri ise belki de iki bin yirmi beşin en iyisi. Video tarafında sekiz K otuz F P S ve dört K yüz yirmi F P S kayıt mümkün. Xiaomi bu yıl özellikle görüntü sabitleme konusunda da büyük bir sıçrama yaptı. Motion Fusion A I sayesinde koşarken bile sabit çekim elde etmek mümkün. Ayrıca sinematik modda manuel I S O, enstantane ve odak kontrolü yapabiliyor. Pil ömrü tarafında ise beş bin miliamper batarya var. Ama en etkileyici nokta şarj süresi. yüz yirmi watt kablolu, seksen watt kablosuz şarj desteğiyle yalnızca on dokuz dakikada yüzde yüz dolum sağlıyor. Yani şarj adaptörünü yanınızda taşımayı unutabilirsiniz.
Fiyat olarak Xiaomi on beş Ultra Türkiye'de yaklaşık elli beş bin T L civarında. Evet, pahalı ama S yirmi beş Ultra'dan biraz daha uygun ve kamera kalitesiyle öne çıkıyor. Kısacası Xiaomi on beş Ultra Android dünyasına iki bin yirmi beş yılında damga vurdu diyebiliriz. Peki siz Xiaomi on beş Ultra hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.